SANART'ta bu hafta otuz ikincisi düzenlenen Ankara Film Festivali'ndeyiz. Festivalin ikinci gününden sizlere sesleniyoruz. dört Kasım tarihinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın katılımıyla açılan bu festival on iki Kasım'a kadar devam edecek. Ee, Ankara Film Festivali'ndeyiz.
Evet.
Ee, gerçekten çok büyük bir coşku var.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz. Yani e, yeniden bu pandemi süreci bitti, bitip yani yeniden insanların böyle sinema, tiyatro gibi aktivitelere başlaması özellikle çok güzel. E, çok mutluyuz. Yani sinema hayattır. E, biz de bu hayatın içine her <laughs> zaman girmek, dahil olmak istiyoruz. E, bütün ekibe de yani festival ekibine de teşekkür ediyoruz.
Ankara Film Festivali'ndeyiz, ikinci gündeyiz. Ee, siz burada çalışan biri olarak ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ilk günden beri zaten çok büyük bir ilgi var. Çok fazla insan geliyor sürekli. Zaten ilk satış çıkmaya başladığından beri e, biletler tükendi. Salonlar e, korona mesafesine uygun davranarak bayağı ona rağmen dolu. Güzel bir ilgi var. Yönetmenlerle söyleşiler var. E, o yüzden çok ilgili oluyor ve iyi oluyor.
Eee, açıkçası bu festivalde katılacağım ilk film. Çok fırsatım olmadı ve biletler o kadar hızlı tükendi ki gerçekten ben de şaşırdım ama bu ilgiye çok memnunum yani.
Ee, peki hangi filme geldiniz?
Satranca geldik.
Ee, peki e, daha gelecek misiniz? on iki Kasım'a kadar devam edecek.
Hı hı. Eee, kalan filmlerin umarım bileti kalmıştır. Almaya çalışacağız. Bakalım.
Valla güzel bir talep var. Ki Ankara'da böyle bir talep olması çok hoşuma gitti açıkçası. Çok güzel.
Ee, peki siz hangi filme geldiniz?
Biz şu anda Ker'e geldik. Türk yapımı bir film.
Ya, bence güzel. Geçen seneye göre çok daha kalabalık ve ilgi var. Herhalde insanlar özlemiş biraz sinemayı. Bence güzel gidiyor festival.
Ee, Ankara Film Festivali'ndeyiz. Siz de festivalle ilgili anketler yapıyorsunuz. Acaba e, izlenimleriniz nedir?
Ya genel olarak insanlar e, çok faydalı buluyorlar ve sürekli yapılmasını istiyorlar festivallerin.
Ee, peki geçtiğimiz yıllara oranla ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, insanlar bu konuda çok heyecanlı e, ve filmleri izlemek için sabırsızlanıyorlar.
Ee, peki daha çok genç kesimin e, geldiğini görüyoruz. Neler söylemek istersiniz?
E, Evet, daha çok üniversite öğrencilerinin e, bu konuya rağbet gösterdiğini söyleyebiliriz.